Efendim kısa bir aradan sonra Seçim Nabzı programımıza devam ediyoruz. Gündemimizde AK Parti'yi konuştuk ilk bölümde. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşacağız tabii ki. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki gelişmeleri konuşacağız. Reklam öncesi e, söylemiştik, e, hatırlatalım tekrar. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde en son Jale Nur Süllü görevinden istifa etti. Büyükşehir Belediyesi'ndeki görevinden, Sosyal İşler Daire Başkanlığı'ndan e, aday adaylığını açıkladı.
Sosyal İşler Daire Başkanı, evet.
Yapılan bir toplantıda dört aday adayı e, katıldı o toplantıya. Bir de e, il başkanı katıldı. Ama o toplantıya beşinci aday adayı Odunpazarı için e, Erman Gölet katılmamıştı. E, orada e, il başkanı da e, bir açıklama yaptı. Biz adayımızı anketle belirleyeceğiz. Anket sonucuna göre adayımız netleşecek. Ankette bir soru üzerine ankette birinci çıkan, e, daha doğrusu aday olması istenen e, kişi eğer aday gösterilmezse ne yaparsınız? İstifa ederim demişti. Böyle bir açıklama yaptı Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı. Buradan başlayalım. Nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Bu anket hakikaten ankete çıkan gösterilir mi? Anket ortada var mı? Yapılır mı? Eğer ankette çıkmayan, çıkan bir kişi aday gösterilmezse Cumhuriyet Halk Partisi'nde neler olur?
Evet. Ben gerçi Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok iç yapısını, Eskişehir'deki işleyişini, işleyişini çok iyi bilmiyorum ama görünen şu. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi her zaman şununla övünür. Biz daha demokratik, de, de, demokratız. İşte e, halktan gelen tepkileri e, anında işte yönetime iletiriz. İnsanların sorunlarını anında e, tepkilerini bir şekilde çözmeye çalışırız. E, şimdi işte diğer partilerde, AK Parti ya da M H P gibi partilerde işte genel başkanın her dediğinin olduğu, e, teşkilatın ya da onların deyimiyle örgütün hiçbir şeye karıştırılmadığı bir anlayış vardır. Ama Eskişehir'de bu maalesef tam tersi bir durum var. E, burada da Yılmaz Hoca'nın her şeyi tek elinde. Yani il başkanı olmamasına rağmen, belediye başkanı olmasına rağmen benim dışarıdan gözlemlediğim o. Biraz e, il başkanının da üzerinde bir e, yetkiye ve güce sahip.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde tabii.
D S P'den istifa edip Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçiyor. Geçtikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde tek eline mi alıyor diyorsunuz?
E, yani şu andaki görüntü öyle. Yani bir il, il başkanı çıkar niye şey der yani ben e, anket sonuçlarına göre e, neyse anketten ne çıkarsa onu Onun aday olmasını istiyorum diyorsa demek ki burada bir iç çatışma var demektir yani. Şimdi Yılmaz Hoca muhtemelen yanında beraber çalıştığı Jale Nur Süllü Hanım isteyecektir.
Bu da e, kendilerini kurtarma operasyonu gibi görülemez mi? Yani anket yapılacak mı yapılmayacak mı bilmiyorum. Belki de anketin sonucu belli. Yani oradan hocanın e, Yılmaz Büyükerşen'in dediği isim çıktı denilecek. Öyle denilecek.
Tabii anketi kim yapıyor, nerede yapıyor, nasıl yapılıyor, partiler içinde mi yapıyor, Odunpazarı'nda mı yapılıyor, hiçbir şey belli değil.
Vallahi Nihat Bey bu kadar Nihat Bey bu kadar iddialı konuştuğuna göre benim tahminim e, anketten çıkacak ismi biliyorlar yani.
Yani işte onu diyorum.
Evet, ismi bildikleri için bu Yılmaz Hoca'ya karşı
Abi
Kendini de riske atamaz ki yani
da
ya şimdi
il başkanı Nihat
evet.
Nihat Nihat Bey'le
Çuhadar.
Hı.
şöyle bir Nihat Bey'le şöyle bir durum da var. Eskişehirspor'da Halil Ünal yönetimindeyken Eskişehirspor'un borcu şu kadar dedi. Gittikten sonra ortaya çıkan borç da meydanda yani.
Hı hı.
Şimdi söylediği söz ne kadar arkasında duracak, o da meçhul.
Ama bellidir yani e, Abdullah Bey'in dediği gibi yani anketin sonucu şimdiden bellidir. Yani anketin sonucunda Yılmaz Büyükerşen'in belirlediği isim ankette birinci çıkacak gibi geliyor bana.
Benim tahminim şu. E, şimdi il örgütüyle, il teşkilatıyla Büyükşehir Belediyesi'ndeki e, yöneticiler ya da e, başkan ve onunla beraber çalışan ekip farklı ismi istiyor. C H P il örgütü farklı isim istiyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdi bir şey, arada bir çatışma var. Ee, şimdi muhtemelen adaylar esas e, kıyamet aday açıklandıktan sonra kopacak.
Açıklık getirelim o zaman.
Evet, evet.
Ee, yani Yılmaz Büyükerşen'in ve e, beraberindekilerin istediği isim Jale Nur Süllü. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının istediği, istediği isim ise Erman Gölet.
Aynen öyle, evet.
Bakalım hangisi çıkacak?
Evet. Şimdi benim gözlemlediğim şu: Erman Gölet Odunpazarı'nda daha önce başkan yardımcılığı yaptı ve herhalde bir şu anda da yani üç dört sene yakında C H P il başkanlığı
Bölgeyi biliyorum.
Evet.
yürütüyordu. Adaylık için istifa etti. En azından ben Jale Hanım'ı hiç tanımıyorum. Yani Eskişehir adaylık o noktasına o ya D S P'den adaydı ayrı bir şey ama kamuoyu Jale Nur Süllü'yü çok iyi bilmiyor.
Ama Jale Hanım geçen dönem e, yine oldu D S P'den Odunpazarı için.
Yani çok şeye göre, Erman Gölet'e göre çok tanınan bir yapısı yok.
Yakından tanımıyor diyelim.
E, C H P il örgüt de haklı olarak Erman Gölet'i istiyor.
Bir de saf C H P'li, yani saf C H P'li dediğim e,
Evet.
Ya şimdi
babadan kalma bir C H P'li.
Hı.
ya işte şu toplantısı vardı ya, birlik mesajı verdikleri. Orada birinci dikkat çeken bir konu Erman Gölet yoktu o birlik var dedikleri resimde.
Evet, yoktu.
Daha sonra açıklama yaptı, işte toplantım vardı vesaire diye. Çok inandırıcı gelmedi bana. Ee, artı bir de o resimde şöyle sayarsanız sayıları on kişi varsa yedi tanesi devşirme.
Yani D S P'den C H P'ye geçmiş.
Yani D S P'den C H P'ye, C H P'den D S P'ye falan.
Şimdi Erman Gölet hakiki C H P'li bildiğimiz kadarıyla.
Onu diyorum zaten. Evet.
Yani
Bir yere de gitmedi. Sadece C H P'de
yani
Tabii tabii.
kaldı.
şu anda Büyükerşen göletin suyunu çekmeye çalışıyor herhalde. Kurutmaya <laughs> çalışıyor.
Aa, güzel. <laughs>
O, o, o suyu çoktan çekmeye çalışıyor zaten abi.
Evet. Evet.
Daha öncesinden var yani, bu daha yeni bir şey değil yani Erman Gölet'e istemiyor olması.
Yalnız bu gölet öyle,
Ama bu yıllardan beri çekmeye çalışıyor da bir türlü kurumadı o gölet.
yalnız bu gölet çok büyük olduğu için herhalde ne kadar çekse de suyunu bir türlü kurutamıyorlar.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Nereye varacaklar?
Çok güzel benzetme. Evet.
Yani AK Parti açısından bakarsanız Erman Gölet'in olması AK Parti için dezavantaj. Yani karşısında rakip olarak Erman Gölet'in olması. Ee, ama hani dediğim gibi C H P kanadından bakarsanız bence Erman Gölet orada daha fazla oy alabilecek bir isim. Yani bölgeyi biliyor. O, orada çünkü gerçek anket yapılırsa, çünkü e, Burhan Bey'in yanında başkan yardımcılığı yaptığı dönemde birçok işleri direkt kendisi ilgileniyordu.
Eğer gerçek anket yapılırsa.
Bu yüzden halkla da iç içe olan bir isim.
Ilımlı yapısı var.
Hı hı.
Tabii şeyi de var. Yani dışarıdan bir isim değil. Ondan sonra C H P içerisinde uzun yıllar siyaset yapmış bir isim. E, Miyalıçıklı dediğim gibi orada Miyalıçıklar Derneği de şu an destek veriyor. Açık toplantı yaptılar. Erman Bey falan katıldı
Part, parti
Tabii Burhan, Burhan, Burhan Sakallı da Miyalıçıklı.
tanıtım şeyi.
E, onun olmaması Miyalıçıkları oraya toplayacak.
evet.
Az önce dedik Miyalıçıklar için parti önemli değil. Kişi önemli.
Erman Bey bir de parti değiştiren gruptan değil.
Değil.
Yani eski
Hı hı.
Değil değil.
C H P'li yeni
Evet.
Yani Erman Bey'i aday yapmazlarsa bence bir tepki oluşabilir orada.
gruplar.
Yani görünen C H P'nin içerisinde bir tepki oluşabilir.
O zaman Odunpazarı'nda işi zor C H P'nin.
Yani Burhan Bey'in aday olmayışı C H P'de büyük karışıklığa sebep ol, oldu.
O zaman zorlaştırırlar tabii.
Bir de Harun Bey'in aday oluşu. İki, iki de birisinin ol, oluşu birisinin olmayışı
Olmayış.
Şey, abi şeyi atlıyoruz ama bak.
<laughs> büyük, evet, etkiledi.
Kadir Bey, Kadir Bey de var yani. Vali Baba'nın aday olması da işi karıştırdı.
Şimdi o ayrı, o da tabii iki, üçüncü bir faktör de eski valimiz Kadir Çalışçı'nın M H P'den aday olması.
Tabii tabii.
O da hakikaten hani yiğidi öldür hakkını yeme diye bir laf var ya, e, Sayın Valimiz e, e, eski şehre o da
O da iddialı. Biz de varız diyor.
Var yani.
hizmetler yaptı. Eskişehir Spor'a çok büyük destekler, katkıları oldu. Eskişehir kamuoyunda da sevilen bir insan. E, eğer e, M H P gerçekten şu yapısı değişen büyükşehir e, belediyesine İl Genel Meclisi'nin kalkması ve İl Özel İdaresi'nin e, ortadan kalkmasıyla yeni oluşacak yapıya gerçekten üye, meclis üyesi sokmak istiyorsa yani kendi e, tabanının oyunu şeye vermesi gerek.
Hı hı. Muhafaza et, etmesi lazım.
Yani M H P'ye oy verirse kendi M H P, aynen öyle, M H P de oraya meclise üye sokmuş olur.
Ya M H P'lilerin M H P'ye oy vermesi lazım.
Yoksa başka partilerin içerisinde e, kişiliksiz, kimliksiz olarak erimiş gitmiş olur.
Geçen seferki gibi olmayacak bir şey. Evet.
Yani bu da M H P'ye yakışan bir tavır değil. Kadir Bey M H P'nin e, C H P'ye giden Asıl oyların geri çekecek bir yapısı var.
Geçtiğimiz seçimlerde e, Milliyetçi Hareket Partisi rakip olarak görülmüyordu. Yani gerek C H P tarafından gerek AK Parti tarafından. Ama bu dönem görülüyor. Artık rakibimiz de var. M H P de var bizim rakiplerimizin içerisinde diyorlar.
Yani geçen seçimlerde şimdi Eskişehir'de bir şey oluşturdular. Hani AK Parti karşıtlığı gibi bir şey oluşturdular. Yani
Evet. Kutuplaşma.
Hı hı.
Yılmaz Büyükerşen'e oy vermezseniz AK Parti'nin adayı kazanır diye bir ya, ön yargı oluştu insanlarda. Ve e, partiler de adaylarını koyarken işte C H P'nin adayı, M H P'nin adayı çok böyle iddialı isimler değildi.
Değil de.
Çok daha az oy aldılar ki mesela Odunpazarı'nda e, Aydın Çöken vardı M H P'nin adayı.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam o yirmi bin oy alırken M H P Büyükşehir'de bin beş yüz oy falan anca alabildi Odunpazarı bölgesinde gibi.
Hı hı.
Yani M H P kendi ki hani bunu C H P de aynısını yaptı. Yıllardır C H P hani şu an teslim olmuş gibi gözüküyor ama C H P yıllar önce teslim oldu Yılmaz Büyükerşen'e.
iki bin dörtte seçimlere girmedi.
Seçimlere girmedi, seçimlerde aday çıkartmadı. C H P il yönetimiyle ilgili olarak mecliste adam bulunduramadı. Şu an durumu daha da kötü.
Evet.
Yani ellerini verdiler. Şu an kollar gitti. Komple kendilerini kaptırmak üzereler. Çünkü Yılmaz Büyükerşen benim bildiğim kadarıyla ilçelerdeki adayları da kendisi belirlemeye çalışıyor.
Mutlaka.
Çünkü bütünşehirde o da biliyor ki, ki her yerde de bunu söylüyor. Gönderdiğiniz meclis üyeleri benim istediğim adamlar olsun ki ben istediğim her şeyi rahatça yapabileyim. Hani önümde birileri engel olmasın, rahat
Tek adamlık.
Ama engeller engellerden bıkmış Yılmaz Büyükerşen.
tek adam olarak istediğim hizmeti yapabileyim diyor.
Her yapacağı işe hükümetin engel olduğunu söylüyor. Bu da normal bence. Yani engel çıkmasın diyor.
Abi zamanında da Bülent Ecevit mi engel olmuştu yani? Ne yapmış iki bin birde, doksan dokuzda seçildiğinde, iki bin üçte Ecevit'in iktidar döneminde ne yapmış Eskişehir'de? O zaman da Bülent Ecevit mi engel oldu kendisine?
Bilmiyorum, şu andaki e, söylemleri öyle.
E siz hatırlıyor musunuz?
Engelleniyoruz.
Yani yıllardır siz de Eskişehir'desiniz işte. O dönem seçildiğinde ne yaptı Eskişehir'le ilgili? üç sene boyunca.
Projeler hazırladı.
Hazırladı o kadar. Yani onun fazlasını üç buçuk yılda rahmetli Aydın Arat da yapmış. Yani projeyi hazırlamak yanına projeler hayata geçirmiş üç buçuk yıl içerisinde. Siz beş sene hizmet yapıyorsunuz. Seçime bir yıl kala tramvay çalışmasına başlıyorsunuz. Yarım kalmasın diye seçime giriyorsunuz. Arkasından yaptığınız bir dahaki seçimlerde seçime
İlk dönemde tramvayı başlattı. Yani çalışmalarını başlattı.
beş yılda, bütün beş yılda gördüğünüzde bu var. Başka ne var? Şimdi o iki park ondan sonraki dönem yapıldı onlar.
Parklar var. iki tane park var. Opera var. Ondan sonraki dönem işte projeleri hayata geçirdi.
Yani her baktığınızda park var, opera binası var, e, tramvay yarım ki zaten tramvayın bu haliyle Eskişehir'in geleceğini mahvetti.
Bu, bu, bu seçimlerde de yarım kalacak zaten.
E zaten yarım. Yani şu an yarım.
Ya.
Uzatmalar. Hı hı.
Ya yetiştir, yok geceleri bile çalışıyorlar şimdi yetiştirmek için. Yani eskiden.
İnşallah vatandaşın çektiği çile biter inşallah.
Yılma,
Yo, asıl çile ondan sonra başlayacak. Şimdi ya ulaşımda da sıkıntı olacak yani o şimdi ne kadar şey yaparsanız bunu hemen başlatmamasının bir nedeni de bu bence.
O trafik çilesi sorunu.
Seçimden önce başlattığında insanlar çalışmaya başlayınca oradaki sıkıntıları da görecekler. Diyecekler eyvah, işin geri dönüşü de yok.
E dönemezsin zaten.
Şu an kendisi de çünkü onu biliyor bence. Yani o başladığı zaman Eskişehir'de kent içi trafiğini ciddi anlamda bu uzatmalar daha da olumsuz yönde etkileyecek. Toplu taşıma sistemini aynı şekilde etkileyecek. Bugün birçok noktada o aktarma çilesini bize yıllardır çektiriyorlar. Aynı şekilde insanların hani aktarma bile yapabilecekleri araç olmayan yerler var. Adamlar bilmem şu kadar metre, kilometre yürüyerek e, toplu ulaşım yerlerine ulaşmak zorundalar. E bunu yürüyenler, ha bu şey gelmişken de söyleyeyim yani Yılmaz Büyükerşen'in en büyük eksiği şu. Yani yıllarca rektörlük yaptığı için kenti hala bir kampüs gibi görüyor. Herkesi burada belli işte yaş grubunda, belli güçte, belli eğitim seviyesinde falan diye düşünüyor. Ama yok, bu kentte dört yaşında çocuk da sokakta geziyor, yetmiş yaşında adam da sokakta geziyor. Yaşlı insan da var, hasta insan da var. Her çeşit insan var burada, var tabii.
Engelliler de var.
Şimdi yok orada bilmem C H P'nin şeyinde geçen sunum yapmışlar Engelliler Günü'nde. İşte engelli şey belediyecilik falan gibi. Ya siz normal yaşayan insan, normal sağlam insanlara hizmeti tam gönderemiyorsunuz, götüremiyorsunuz ki. Engellilere nasıl götüreceksiniz? O kadar aktarma yapan insanları siz o engelli insanlara nasıl hizmet verdiniz? Ben Emek'te oturuyorum.
Bir engelli otobüsü var benim bildiğim kadarıyla bir tane.
Abi normal otobüs gelmiyor. Engelli ne kadar kaç şeyde dönüyor? Kaç tane otobüs var engelli? Ya ben şeye şahit oldum ya, mezarlığa gittim. Mezarlığa. Tabii bunda başkanın hatası yok tabii ki de. Son otobüs kadınları götürüyor. yedi sekiz tane kadın. Götürüyor. Son otobüs olduğunda söylemiyor kadınlara. Kadınları asri mezarına bırakıp dönüyor. Ben oradan dönerken kadınlar kalmışlar. Bizim arabada işte artık üst üste bindik, sıkıştırdık. Çarşıya kadar getirdim kadınları. Ya böyle bir hizmet olur mu ya? İnsanlar oraya götürüyorsunuz ve bunlar kadın götürdüğünüzde asri mezarına götürüp bırakıyorsunuz dağın başı.
kalpten gidecekler o mezarlıkta.
O kadınlar nasıl gelsin oradan buraya?
<laughs>
Allah Allah.
Yani böyle ben buna kendim birebir şahit oldum. Kadınları getirdim çarşıya bıraktım. Yani burada işte halkla bir kopukluk var. Şimdi bakıyorsunuz işte geçenlerde o tramvay kazasında en son olan da dokuz yaşında bir çocuk öldü. Başkanın ertesi gün yaptığı açıklama, oradaki toplanan halk muhalefet partisi oldu. Ondan sonra işte çocuk dokuz yaşında okumayı biliyor. Oradaki şeyde tramvaydan geçmek yasaktır yazısı var. Yasak olduğunu bile bile geçti. Maalesef bazen ölümlere çare bulunamıyor diye açıklama yaptı. Ya siz bir eğitimcisiniz, bir dedesiniz, bir insansınız, böyle bir açıklamayı nasıl yapıyorsunuz? Hangi vicdanla yapıyorsunuz? Yani burada böyle bir şey varsa yaptığınız yerlerde hepsi bunlar yaşanacak.
Yani bunların üzerinde ben siyaset yapmak işte fikir yürütmek adına söylemiyorum. Benim de kendi çocuğum var. O ölen çocuk da benim çocuğumdan bir yaş büyüktü. Yani orada bu çocuklar buradan geçebiliyor. Buradakiler işte dediğim gibi kampüsteki üniversite öğrencisi gibi değil ki. Ki bakın tramvayın yaptığı şu ana kadar kazalarda yaş gruplarına küçük çocuklar ve yaşlı insanlar.
Evet.
Orta grupta çok fazla insan yok. Hani araçlara falan çarptıklarına, çarpıştıklarını falan saymıyorum. Yayalardan bahsediyorum. Çünkü yayanın korunma şansı yok. Yayanın kaportası bedeni. E çocuk iki saat şeyin altında kaldı ya. Ben orada gördüm, bu resimlerini falan da gördüm. O bölgedeydim, insanlar bunu eleştirirlerken orada toplanıp ayaklandıklarında. Ya insanın yüreği dayanmıyor. E bunun gibi bir sürü olay daha gebe Eskişehir'de şu an.
Maalesef.
Burası demek ki halkın içinden geçiriyorsunuz ki doksan dokuzda yine demişsiniz bunu. Böyle bir yer yaptığınız zaman ayırmanız gerekiyor.
Evet.
Oradaki açıklaması da şunu da söylüyor. Diyor ki Avrupa'da birçok yerde böyle ayrım bile yapılmaz. İyi de burası Avrupa değil, burası Eskişehir.
Yo, Avrupa kenti burası.
Siz siz burayı hala anlamadınız mı? Burası Eskişehir. Eskişehir'de yaşıyorsunuz. Eskişehirli insanlara hizmet üretmek zorundasınız. Siz ne yaparsanız yapın. Buradaki insanları bu şekilde değiştirmeniz mümkün değil.
Hayır hayır, Sayın Büyükerşen'in açıklamaları var. Burası Avrupa kenti.
Ya şimdi bir de e,
Ya Avrupa kenti, şimdi Büyükşehir Belediyesi'ndeki makamınızdan kalkar camdan şöyle bakarsanız gördüğünüz manzara belki sizi onu hatırlatabilir ama gelin bir de benim mahallemden, benim evimdeki pencereden bir bakın bakalım etrafa.
Ona göre.
Neresi Avrupa kenti? Demin de konuştuk yani hangi asfalt Avrupa'da var bu asfaltlar? Hangi sokağa girerseniz girin, hangi caddeye girerseniz girin yamalar. İşte hep sıkıntı, kaldırımlarımız deseniz öyle. E şimdi bu Avrupa kenti bu mu?
hangi şehrin hangi şehrin suyu içilmiyor Türkiye'de?
Avrupacılık anlayışı bu mu?
Kaç tane şehrin var?
Eskişehir'in
Avrupa, evet. Kalabak suyu olmasa vatandaş çeşmede su
Tabii canım.
yani şey diyeceğim, burada insanlara oradaki yaşayan şey, orada kaza yaşanıyorsa, çocuklar buradan geçebiliyorsa çocukların geçemeyeceği şeyleri alın.
içemiyor yani.
dokuz yaşında çocuk bu ya. Siz oraya istediğiniz kadar yasak deyin. Babası yasak desin, annesi yasak desin, öğretmeni yasak desin. Çocuk bu. Yani ben kendim yaklaşık beş sene dershanecilik yaptım. üç buçuk senede özel eğitim kurumunda bilgisayar öğretmenliği yaptım. Çocukları biliyorum yani, çocuk bu. Ne dersiniz deyin. Kendi çocuğu olan herkes de bunu bilir. Siz çocuğa şunu yapma dersiniz, çocuk yapar bunu. Siz oraya istediğiniz kadar yasak yazın. Yarın bir gün yine bir çocuk ölecek. Yine aynı şekilde açıklama yapacaklar. Ne oldu? Ölen öldüğüyle kalıyor.
Yani ta başından yapım e, şekli yanlış tabii.
Yani tramvayın projesinde eğer ki yapılırken yani uygun olan yerlere, tabii dar caddelere değil de baştan hani seçime yetişsin havasına değil de gerçekten samimi olarak bu iş yapılsaydı alt geçitler, üst geçitler, köprüler olacaktı ki projede zaten bu varmış.
Ve üst geçitler olması lazım. Öyleydi.
Bunlar projeden çıkartılarak ucube bir e, tramvay hat döşendi.
Hat.
E, hatta geçen bu şeyde de E, yirmi yedi Kasım'da Büyükşehir adayları açıklanırken hani Yılmaz Hoca e, Eskişehir'de işte buradaki görüntüleri o V T R'ye izlettirirken işte sandım ki e, e, Harun Kara e, şey yapacak, beni aday gösterecek falan diye orada kendi yaptığı işte porsuk ve tramvay şeyini övünüyor ama e, şu anda Eskişehir'in en büyük sorunu bence trafik sorunu ve sebebi tramvaydır yani bunu göz ardı edemeyiz.
Hı hı. Ha, e, Harun Karaca'nın başbakanı yaptığı adaylıkta gösterilen görüntü.
Şimdi bazıları diyor kardeşim işte siz teknolojiye karşı mısınız? Ya teknolojiye kimsenin karşı olduğu yok. Siz tramvayı getirdiyseniz eğer tramvay eski sistemimizi aratmayacak. Eskiden biz insanlar diyor biz bir mahallede bir mahalleye yani Eskişehir'in en ucundan diğer bir ucuna tek araçla gidebiliyorduk.
Abi
Şimdi işte ne yaptınız? Tek araca, iki araca, üç araca çıkardınız. Yani yenilik insana kolaylık mı sağlar, zorluk mu sağlar? Şu andaki bizdeki yenilik
abi ra- raylı
Zorluk sağlıyor.
he.
sistemler, araya giriyorum da raylı sistemler bir kere gittiğinde üç tane şey sağlar. Bir, ulaşım ücreti düşer. İki, to- o trafik akışını rahatlatır.
Rahatlatır.
Üç, toplu aşıma ulaşım süresini de kısaltır.
Hızlandırır.
Bizde bunların hiçbirisi olmadı.
Hiçbirisi evet.
Hiçbirisi olmadı. Şimdi Marmara'ya bakın mesela, bir sürü ya on lira fazla harcarsınız, yerin altına sokarsınız. Şimdi yok Eskişehir'in altında su çıkıyormuş.
Ya onlar
Ya adam suyun altından tünel yaptı götürdü işte. Sen burada yapamıyor musun bunu?
<laughs> denizin altında o bahane sıcak su çıkıyormuş Eskişehir.
Ama Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi o kadar fazla değil.
Ya siz siz normal insanlarla iletişimlerinizi kursaydınız, insanlara şey durmasaydınız, yap, evet.
Hükümet projesi. İzmir hükümete yaptırıyor şu anda.
Oradan gene alırdı bunun parası ki şu an
İzmir C H P'li olduğu halde.
Aynen öyle, C H P'li olduğu halde.
şu an hangisi cebinden çıktı zaten? Kredi, kredi çekerek almışsınız.
Sanırım diyalog yok ya hükümetle işte yerel yönetim arasında.
Diyalog yok. Bir de o şeyi söyleyeceğim. Şimdi o V T R'de yine çevre yolu falan gösteriliyor. Yılmaz Hoca orayla da dalga geçiyor. Eskişehir gibi işte ova bir yerde dümdüz yolda köprü yapılmış. Alt geçit üst geçit. Yani bu çevre yolu siz alt geçit üst geçit yapmadan oradaki ışıklardan vatandaşı nasıl kurtaracaksın?
Ya onları bilmiyor muyuz?
Yani bununla bile insan dalga geçer mi Allah aşkına ya?
Çok eziyet çekiliyordu.
Ben akşam e, alışveriş merkezine gitmiştik. Oradan direkt çevre yoluna çıktım. Evime beş dakikada geldim. Eğer merkeze girseydim bak gece trafik olmamasına rağmen.
Abi sen yat kalk,
elli dakikada gidemez.
Evet.
yat kalk diğer illerdeki gibi Başbakanlık veya işte merkezi hükümet belediyeye size bu yolu vereyim dediği zaman kabul etmediğine dua et. Kabul etseydi orayı sen o zaman görürdün.
Kabul etseydi. Evet. Gününü diyorsun yani.
Yani beş dakikayı.
Şu an şu an <laughs> şu an orası olmasaydı zaten bitmişti yani Eskişehir tamamen.
Tabii tabii tabii.
Şimdi siz böyle bir şey yapmıyorsunuz. Hükümetin yaptığı köprüyü de eleştiriyorsunuz. Ya el insaf hakikaten o köprüler olmasaydı diyor ama trafik zaten evet.
Aslında orayı e, Büyükşehir'in yapması lazım.
İşte teklif etmişler, almamış.
Ya diğer belediyeler zaten başbakan teklif etmiş.
Yani geçen Ahmet Bey de anlatmıştı ya.
Hı hı.
Hani e, il Merkezinde kalan karayollarına ait yerleri e, belediyeler alabilirler, kendileri yapabilirler diye. Diğer iller aldığı halde sadece bizim Eskişehir Büyükşehir Belediyesi almadı. Onu da e, hükümet yapmak zorunda kaldı. Eğer hükümet e, Büyükşehir Belediyesi bu çevre yolunu almış olsaydı yeni bir Eskişehir çevre yoluna kavuşacaktı. Burası da şehir merkezi olarak kullanılacaktı.
Tabii daha kuzeyden falan yapacaklardı.
Bu şimdi e, bir de şeyi soracağım. E, yeni hat, e, daha doğrusu ilave hat, e, istasyon köprüsü yıkıldı ya. İlave hat yapıldı ya. E, yan geç.
Onun imar şeyler de yapılmamış hala hazırlığı.
Hiçbir şey yok. Bugün bir açıklama vardı. Oranın e, yani tramvayların, hatların, daha doğrusu seferlerinin aksamasında devlet demiryollarının suçu var. Bizim büyükşehirin suçu yok diyor.
Ya işte suç <laughs> suçlu arıyor tabii. Ya geçen dedi ya Ahmet Bey iki bin altıda burası, siz de hatta hatırlarsınız o şeyi söylemişsiniz.
Hatlarda...
Mercedes araçlar getirmişler, test sürüşü yapmışlar.
Hı hı.
Ta iki bin altıda yıkılması söz konusu.
Evet, evet.
O zaman yıkmasına karşı çıkıyorsunuz, yıktırmıyorsunuz. Şu an yıkılmasını,
Hızlı tren alt, alt geçidi yapılırken
Hı hı.
o tabii ta o zaman iki bin altıda yıkılması söz konusu oluyor.
değil mi? Yer altına alma çalışıyor.
O zaman yıktırmıyorsunuz. Sonradan yıkılmasını yani vatandaş daha da çok hissetsin diye aynı gün Aytaç Caddesi'ne Sıhhiye Kavşağı'nı asfalt atarak oraları kapatıyorsunuz. Okulların açıldığı güne denk getiriyorsunuz yıkılma tarihini. Ve ondan sonra bunu Devlet Demiryolları'nın üstüne atıyorsunuz. Bak arkasındaki uyanıklığa bak şuradaki. Hani art niyetli düşünüyorum belki ama tramvayların yeni uzatma hatlarıyla bağlantıların yapılması için tramvayı yine belli zamanlar durdurmaları gerekiyordu. Onu da bu işten sonrasına bırakıyorsun.
Evet.
Bunu üzerine bırakıyorsun. Yine onun üzerine aynı şey yapıyorsun. Tıpkı şu Ertuğrul Gazi'deki hani biten köprünün ön tarafındaki refüjlere Büyükşehir Belediyesi çalışıyor yazısı koyup da bu köprüyü biz yaptık e, şeyi oluşturdukları gibi yıkılan köprünün önüne de Devlet Demiryolları tarafından yıkılıyor afişi astığın gibi.
Devlet Demiryolları'na ait evet, imajı vermek.
Yani hep aynı şey yapıyor. Hani oradaki şeydeki Harun Başkan'ın açıklandığı şeydeki sonraki açıklaması da aynı. Hep bakın aynı tarzda düşünüyor, aynı tarzda açıklamalar yapıyor, aynı tarzda davranıyor.
Hep engelleme politikası mı?
Yok, engelleme değil.
Benim anlamadığım nokta ne?
Hep birilerinin üzerinden.
Şunu söyleyeyim. Benim anlamadığım nokta şu. Yani Yılmaz Hoca hakikaten bu tür işleri iyi beceriyor. Ama e, siz e, iki bin altı yılında işte iki bin beş yılı sonu herhalde yer altına alınmaya başlanan bu hızlı tren alt geçit projesinden sonra bu köprünün yıkılması gündemde ve uzun süre engelliyorsunuz. Ve Devlet Demiryolları buna yıllarca uğraşmış. İstimlakında, şunda bunda her şeyinde uğraşmış ve çok büyük engellerle karşılaşmış. Sonra köprü e, hızlı trenin artık Eskişehir'e gelmesi yakınlaşınca, e, zamanda kısalınca yıkılmak durumunda kalınca e, Engel olarak Devlet Demiryolları'nı gösteriyorsunuz. Onlar yıktı. Bizim hiçbir suçumuz yok falan. Bu gerçekten şark kurnazlığı diyor mu? Hoca şark kurnazlığını çok iyi beceriyor.
Abi
Benim üzüldüğüm nokta şu. Hoca tamam açıklama yapıyor. Bu kadar broşürler bastırdı, her yere afişler falan astı ama yani Devlet Demiryolları neden bir açıklama yapmaz? İnan ben hala anlayabilmiş değilim. Yani sanki suçlu psikolojisindeymiş gibi. Ya en azından bir yaz, basına yazılı açıklama gönderin. Biz şöyle şöyle yaptık. Hani belki siyasetçi değilsiniz. Bir bürokratsınız ama bu açıklamayı yollarsınız. Böyle böyle çalışmalarımız oldu.
abi bir
Bu yüzden gecikti diye onlardan da ses çıkmıyor yani.
Evet.
Evet.
bürokratlar pek bu tarz işlerde muhatap olmuyorlar. Yani bak bunu
Ama burada burada e, bürokratların e, yapmadığı açıklamayı belki e, Eskişehir'in AK Partili milletvekilleri de yapması lazım. Onlar da yapmıyor.
yani yaptılar bir sefer.
Yani yaptılar ama yeterli yapılmıyor. Burada vatandaş da sanıyor ki gerçekten Devlet Demiryolları burada suçlu. Bunun kesinlikle açıklığa kavuşturulması lazım. Gerek milletvekilleri tarafından gerek il başkanı tarafından.
Ya iki, iki taraf iki tarafta da eksiklikler var. Ama şu an hani engellendik diyor da şu an orayla ilgili planı bile çizmemişler hala.
Yani bunun üzerine yatmaya çalışıyor hocam.
İşte Ahmet Başkan'ın şeyi, İl Genel Meclisi Başkanı'nın açıklaması var ya.
Ahmet Yapıcı'nın.
Ahmet Yapıcı'nın açıklaması var. Büyük, top şu an Büyükşehir'de planı çizmediler diye. Ki bundan önceki şeylerde de bak abi. Engellendik diyorsunuz. İşte tramvay uzatacağım, engellediniz. E hadi tamam çıktı şey. E proje yok. Nereden götüreceğiniz belli değil. Ya nasıl engellendin sen? Elinde projen yok, bir şeyin yok. Neyini engellediler? Bir şey çizmemişsin ki. Çiz, koy, ondan sonra şey yapsınlar.
Ya komik bir durumumuz var ya.
Şimdi Ulu Önder önünden geçecek mi, geçmeyecek mi?
Süre, süre ne kadar?
Süremizin sonuna geldik.
Geldik mi?
E, toparlamak gerekiyor tabii ki. Hatta açtık, çabuk geçiyor.
Süre de çabuk geçiyor hakikaten, evet.
Ee, daha konuşulacak çok şey var. Haftaya da inşallah hep birlikte o konuşulacakları da konuşuruz. Ee, çok teşekkür ediyorum sizlere.
Bir, bir şey eklemek istiyorum son nokta.
Buyurun.
Şimdi biz e, Kanal üç e, bölgesel bir kanal. Aynı zamanda uydu yayını var. Hem Türkiye için hem yurt dışından da izleniyor.
Evet.
Özellikle bizi e, Belçika'dan izleyen sevenlerimiz oldukça çoğunlukta. Onlara da buradan selam gönderiyoruz. Evet.
Gönderelim onlara da. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben, şu, ben de şey söyleyeyim şimdi.
Buyurun.
Emirdağlılar özellikle. <laughs>
E, genelde konuşmalarımız hep e, Yılmaz Büyükerşen üzerinde dönüyor gibi görünüyor ama burada demin de bahsettiğim, yani altını çizdiğim gibi Eskişehir'de hizmetlerin tüm her şeyin merkezi Büyükşehir Belediyesi.
Evet.
Onun da başında Yılmaz Büyükerşen olduğu için mecburen ondan bahsetmek
Olduğu için.
Şahsına yönelik değil.
durumunda kalıyoruz.
Evet.
Büyükşehir'in hizmetleri üzerine konuşuyor.
Yoksa benim de diplomamda, Anadolu Üniversitesi'ndeki aldığım diplomamda kendi imzası var gibi.
Aynı.
Açık öğretim mezunu değilsin değil mi sen?
Yok değilim şükür.
Yani açık öğretim mezunlarına hoca pek şey yapmıyor.
<laughs> Değilim.
Kendi kurduğu üniversite olduğu için.
Yok ben yine beğenmezler diye sonra
Harun Karacan için böyle söylüyorum.
Harun Karacan için söylemiş diye yani
İstanbul'da da okudum abi.
Evet, evet.
bu kendi kendinize yaptığınız üniversiteyi tekrar küçümseme, geliştirme <laughs> manasına da geliyor da ayrı bir konu tabii.
Tabii ayrı bir konu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum her ikinize de. Çok sağ olun.
Biz
Evet değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bizler haftaya yine aynı saatte sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Haftaya görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın.